Geliştir. Turlarımız için rezervasyona gerek yoktur ve seferlerimiz her saat başı yapılmaktadır.
Our Bosphorus tours continue for 1 hour and 45 minutes, accompanied by the history and natural beauty of the Bosphorus. During our tour, our buffet is at your service with hot and cold drinks. Our Bosphorus tour is free for your children under 7 years old. The route of our ships departing from Eminönü Turizm Pier, following the European side coasts, return from the second Bosphorus Bridge and follow the Anatolian side coasts to the Eminönü Pier. There is no need for a reservation for our tours and our expeditions are made every hour.
Ben bileti kaybettim. Tekrar alma şansım var mı? Ücret mi verip alacağım? Ya cüzdana koydum, bulamıyorum. Düşürdüm herhalde.
İskelemizden tarifeli olarak Kınalıada, Heybeliada ve Büyükada seferleri yapılmaktadır.
If you want to see the islands of Istanbul, there are scheduled expeditions to the Prince Islands from our pier.
İskelemizden tarifeli olarak Kınalıada, Heybeliada ve Büyükada seferleri yapılmaktadır.
If you want to see the islands of Istanbul, there are scheduled expeditions to the Prince Islands from our pier.
İstanbul Boğazı'nın tarihi ve doğal güzelliği eşliğinde 1 saat 45 dakika süren Boğaz turlarımız devam etmektedir. Turumuz esnasında büfemiz sıcak ve soğuk içecekler ile hizmetinizdedir. Boğaz turumuz 7 yaş altı çocuklarınız için ücretsizdir. Eminönü Turyol iskelesinden kalkan gemilerimizin rotası, Avrupa yakası kıyılarını takip ederek 2. Boğaz Köprüsü'nden dönüş ve Anadolu yakası kıyılarını takip ederek tekrar Eminönü iskelesine geliştir. Turlarımız için rezervasyona gerek yoktur ve seferlerimiz her saat başı yapılmaktadır.
Our Bosphorus tours continue for 1 hour and 45 minutes, accompanied by the history and natural beauty of the Bosphorus. During our tour, our buffet is at your service with hot and cold drinks. Our Bosphorus tour is free for your children under 7 years old. The route of our ships departing from Eminönü Turizm Pier, following the European side coasts, return from the second Bosphorus Bridge and follow the Anatolian side coasts to the Eminönü Pier. There is no need for a reservation for our tours and our expeditions are made every hour.